Masumiyet Müzesi'ndeyiz. Ta on dört yıl evvel bu binayı satın aldım. Bir müze yapmak, burada bir ailenin hayatını, burada yaşayan bir ailenin hayatını anlatmak için. Masumiyet Müzesi adlı romanımda ailenin hayatını anlattım. Müzede de o ailenin ve o ailenin çevresinde gelişen hikayenin eşyalarını sergiliyoruz. Özel bir mantıkla. Onları e, romanın bölümlerine uygun kutulara koyduk, vitrinlere koyduk. Hepsini yan yana görünce müzenin kendine özgü bir havası, atmosferi olduğunu düşünüyoruz. En önemlisi bu. Kitabın kendisini değil, ruhunu, havasını okurken, bir kitabı okurken, romanı okurken okurun hissedeceği atmosferi müzede canlandırdık. Bu müzeden zevk almak için illaki kitabı okumanız da gerekmiyor. bin dokuz yüz elli ile iki bin arasında İstanbul'da yaşayan insanların kullandığı e, sinema biletlerinden banka defterlerine, sigorta kartlarından e, küllüklere, çaydanlıklara, fincanlara, tuzluklara, çatal bıçaklara, hayatta kullandığımız her şeye, elbiselerden, telefon, eski telefonlara, telefon kasalarına, her ne bileyim saatlere, her hayat içinde, günlük hayatta kullandığımız her şeyi mümkün olduğunca bu küçük mekanda bir araya getirmeye çalıştık. Çünkü bunlar burada yaşayan insanların kullandığı şeylerdi. Bu şeylerden Kemal ile Füsun'un, Leyla ile Mecnun gibi aşk hikayesine koşup da bir ruh, bir ışık, bir hava yaratmaya çalıştık. Çok üzerinde çalıştık. Bakalım beğenecek misiniz?